Merhaba arkadaşlar. İkinci güne merhaba. Aslında ikinci gün videomu yanlışlıkla sildim. Ve bugün üçüncü gündü. Ama tekrar ikinci günü yapacağım. O nedenle şimdi ikinci günü yapıyorum. Bu arada yarı finallere de 6 saat kalmış. Şimdi ikinci gün etkinliklerine dönüş yapıyorum. Şu anda dördüncü güne geçtik ve ben ikinci günü anlatacağım. Biraz karışacak ama sorun değil. Evet arkadaşlar, ikinci günde eylem puanı harca vardı. Bu barbarları öldürmek, barbar kalelerine saldırı yapmakla harcanan bir durum. O nedenle onların hepsini aldım. Çünkü toplamda 5000 eylem puanını harcadım. Eylem puanının nasıl harcandığını tekrar göstereceğim. İkinci günün ikinci etkinliği şehir savunmasıydı. Bu da barbarları yenilgiye uğratmakla oluyordu. Ben de toplamda 125'e kadar yenilgiye uğrattığım için sadece 2 tane almadığım kaldı. Şimdi siz göreceksiniz barbarları nasıl yenilgiye uğrattığımı. Ayrıca da barbarları yenilgiye uğratırken eylem puanının nasıl harcandığını da göreceksiniz. Son olarak saldırıya hazırda da az önce gördüğünüz eğitim askerleri bastım, tıkladım ve orduma daha çok asker kazandırdım. Gördüğünüz beyinlerini de eğitime soktum. O eğitim bir gün kadar sürüyor ve bir gün sonunda asker hazır oluyor ve orduma katılıyorlar. Ve bu olay da bu. Kıtaların gücünü 50.000 birim artır demiş. Ben de işte yeni askerler alarak 50.000 güce 50.000 artırımı yapmışım. Alıyorum arkadaşlar. Sonra 70.000, 100.000, adi bayağı da almışım. 2500 falan almışım. 100.000 de onu da yapmış olacağım. Şimdi arkadaşlar şehir savunması yaparak eylem puanı da harcamış olacağım. Eylem puanı ile ilgili olanları almama rağmen nasıl olduğunu en azından anlatmış olacağım. Şimdi çıkıyorum ve evet şu şekilde şehrime tıklıyorum
Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni.
ve komutanlar ortaya çıkıyor. Ben ilk önce Sun Tzu'yu alacağım ve piyade birliği olarak Sun Tzu'daki özellikle sadece piyadelerden oluşan bir ordu yolladığında gücü artıyor, komutanın gücü. O nedenle sadece piyadelerden oluşması birliği çok daha avantajlı.
Benim gücümün ulaştığı yere İmparatorunuzun hayalleri dahi ulaşamaz.
Evet. Bununla da Scipio Africanus'u eşleştiriyorum. Tamamıyla şövalye olarak gönderim yapacağım.
Imperatore, noli dubitare.
Üçüncü olarak okçu yapacağım.
Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni.
Ve okçuyla da ikinci Mehmet'i yollayacağım.
Ich kämpfe für mein Volk.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde çıkarttım. Birkaç tane daha çıkartayım isterseniz. 5'e tamamlayalım birliklerimi. Evet.
Wer sich nicht zu verstellen versteht, versteht es nicht so richtig.
Tamam, bunlar gitsin. Bunlar artık piyade, süvari yolluyorum.
Ist dies der Weg nach Italien? Als diesen Parati pro me pugnare?
Evet. Julius Caesar da çıktı. Şimdi hepsini saldıran sonrakinde koruya basalım. Oldukları yerde kalsınlar. Şehire hemen dönmesinler. Çünkü birkaç barbar bir arada ağlayacağım arkadaşlar. Şimdi saldıra basıyorum. Ve birden fazla seçime tıklayarak hepsini aynı yere intikal ettiriyorum.
Als diesen Parati pro me pugnare?
Şurada gördüğünüz üzere bu arada şu kısım eylem puanı kısmı ve her saldırıda eylem puanı azalıyor arkadaşlar. Bu harcamalarda işte etkinlikteki harcamaları sağlayarak etkinlikte yol almamı sağlıyor ve bitirmişim. Zor bir şey değil. Yalnız eylem puanı tamamen tükenirse sıkıntı olabilir. Çünkü bulmak zor. Şuraya saldıralım. Evet.
Als diesen Parati pro me pugnare?
Şimdi ordum 5'i de oraya doğru ilerliyor. Eylem puanı ile ilgili bir şey daha var. Bir ordu çok daha az harcarken 5 ordu çok daha fazla eylem puanı harcıyor. İster 5'i birden aynı barbarlara saldırsa ve ayrı ayrı fark etmiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde eylem puanının nasıl harcandığını, aynı zamanda da barbarları da nasıl yendiğimi açıklamış oluyorum. Şu anda ikinci gündeyim. Gördüğünüz gibi 130'a 200 olmak üzere şu anda 130'a çıktım. Beşer beşer ilerliyorum. Şimdi beşli ordumda iki ayrı barbar daha öldürsem 140 olacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son barbarları da yok ederek
Als diesen Parati pro me pugnare?
ikinci gün etkinliğimin barbarları yok etme olayında 200 barbar yok etmesine ulaşacağım. 5'i birden birliklerim gördüğünüz gibi saldırıyorlar.
Bu arada birlik üyelerim Barbar Kalesi'ne saldırıp kupa almışlar arkadaşlar. Her kim, yani birlik üyesinden kim Barbar Kalesi'ne savaş açıp kazançla, yani başarıyla tamamlarsa tüm birliğe kupa kazandırıyor. Ve şöyle tekrar saldırıyorum.
Estis neparati pro me jare.
Ve de son Barbar Birliği bu. 200 öldürmeye ulaşmak için. Çok güzel. Görüyorsunuz. Bu birliğe saldırdıktan sonra komutanlarımı şehre tekrar yollayacağım arkadaşlar.
将在军，君命 有所不受。
Evet. Şimdi onlar gitsin. Ve ben ikinci günün barbarları 200 kez yenilgiye uğrat başarısını almış olayım. Şimdi üçüncü güne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde üçüncü güne geçiyorum. Evet. Üçüncü günde ne diyor? Barbar istilası. Barbar kalelerini 3 kez saldır. Ben bunların hepsini almışım. 30 kez saldırı yapmışım arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Birliğe basıyorum. Savaşa basıyorum. Eğer yapılan şey ola gelen bir savaş varsa hemen katılıyorum. Ve buraya katıldım. Bakın Sugar Candy Baby benim. Buraya okçu yolladım arkadaşlar. Şurada herhangi bir şey belirtilmemişse istediğiniz birliği yollayabilirsiniz. Bakın burada belirtilmiş. Burada ne diyor? Piyade, süvari, okçu göndermeni istiyor diyor. Okçuları diğerine gönderdiğim için buraya piyade ve süvari gönderdim arkadaşlar. Her başarıyla sonuçlanan Barbar Kalesi istilası benim buradaki etkinliğimdeki saldırının bir saldırı anlamına geliyor. 3 kere başarılı saldırı ardından 3 kez saldırı tamamlanmış oluyor. Diğerleri de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hepsini alıyorum. Evet. Kar tanelerimi alıyorum. İşte hızlandırmalarımı aldım. Bu bitti. Şimdi birlik eylemine bakıyoruz arkadaşlar. Müttefiklerine 20 kez yardım et var. 100 keze kadar çıkıyor. Ve bağış yapma var. Ve müttefiklerime 200 kez, 300 kez, 400 kez falan yardım edeceğim. İşte ve bağış yapacağım. Şimdi kalanlar ben burada hemen almak istiyorum bunları. Evet, alıyorum. Yaptıklarımı aldım arkadaşlar. Şimdi müttefiklerine yardım et nasıl oluyor? Bakalım. Müttefiklerine yardım et arkadaşlar. Şeyin içinde şöyle birlik merkezi var. Burada bir el çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar döşemeler ve tuğlalarda herhangi bir şey inşa etmem lazım. Ve toplamda da 100.000 güç sağlayan bir inşa tamamlamam lazım. Ya da toplamda 100.000'i tamamlamam lazım. Ve ben bunları tamamlamışım. Hemen alıyorum. Ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, önce alalım. Bunu tamamen bitirdim arkadaşlar. Burada ne kaldı? Birlik eylemi kısmı kaldı sadece bende. Evet. Şimdi arkadaşlar çeşitli binalarım var bakın. Tabi bunların kimisi uzun sürüyor ve çok kaynak istiyor. Kimisi daha az sürüyor ve az kaynak istiyor. Ben tabii ki size göstermek açısından şu anda mesela şu binam, keresteci binamı yükseltiyorum. Şimdi bunun yükseltmesi tamamlandığında arkadaşlar işte o etkinliğime aşama kaydediyorum. Mesela buna göstereyim size. Bunu yükselttiğimde güç 2400 artıyor. Yani 2400 bir güç artımı çok fazla değil arkadaşlar. Ve 7 saat sürüyor yükselte bakarsanız şuraya. İşte şurada da güç. Evet. Bu şekilde arkadaşlar 100.000 değerinde toplamda yükseltme yapmak gerekiyor. Ben hastaneye yükseltmiştim. Bu yükseltme değil, bu iyileştirme. Şimdi Barbar Kalesi istilasına giden askerlerimin iyileştirmesi. O ayrı. Bir de hastane yükseltmesi var. Hastane yükseltmesi çok iyi şey sağlıyordu. Şu anda birlik kısmından hemen şu savaşa da gireceğim. Sadece süvari gönder diyor. Ben de sadece süvari göndereceğim arkadaşlar.
Who is the real barbarian?
Evet. Şu şekilde ayarlamayı yapıyorum ve gönderiyorum. Eylem puanım azalmış. Yükseltelim. Evet.
Warrior, you will not best.
Şimdi yeni bir zafer daha kazandık diğerinden. Ve arkadaşlar üçüncü günü de bitirmiş olduk. Şimdi dördüncü güne geçelim direkt. Evet. Bakalım. 100 dakikalık hızlandırma öğeleri kullan. Hızlandırma öğeleri şey seçmemiş. Bina mı, askeri mi, akademik mi? O zaman hepsi geçerlidir. Kurye istasyonundan 5 öğe al. Kurye istasyonunun öğe satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ve kuvvet biriktir. Zaten piyade okçu yapmışım. Şimdi hızlandırma ve kuvvet biriktir olayını açıklayacağım arkadaşlar. Bunu ben askeriye de açıklayacağım. Herhangi bir hızlandırma yapabilirsiniz. O size kalmış. Süvarim 3 saat kalmış arkadaşlar. Hızlandırma tuşuna basıyorum. 3 saat harcıyorum. 10 dakika daha harcıyorum. 5 dakika daha harcıyorum. Finishleyeceğim. Bitireceğim arkadaşlar. 1 dakika 42 saniye sonra bu hazır. Şimdi şuraya tekrar dönüyorum. Bakın. Hızlandırma öğesi kullandım mı? Kullandım. İşte alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İstersen askeri, istersen akademi. Mesela akademide de kullanayım. Buna ayrı bir hızlandırma var bakın. Bunun mavi bir iksir gibi bir şey var arkadaşlar. Kullanıyorum.
Ve bitti. Ve şimdi bunu da tamamlıyorum. Bakın, bakalım. Burada bunu da tamamladım. Bakın çok kolay değil mi? Şimdi de binada hızlandırma kullanacağım arkadaşlar. Binanın da hızlandırması ayrı. Basıyorum. 11 saat gerekiyor. 60 dakika hızlan. Bakın bunun hızlanması da bir marangoz masası gibi bir şey gösteriyor arkadaşlar. 5 ve bu şekilde de hızlandırmayı burada da kullandım. Yeter ki envanterimi hızlandırmam olsun arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde yapıyorum. Tekrar basıyorum. Bakın şunu da aldım, bunu da aldım hızlandırmadan. Çok kolay ilerleyen bir kısım bu arkadaşlar. Kuvvet biriktirdi arkadaşlar. Tekrar buna hızlandırma kullanıyorum. Hem hızlandırma kullanıp hem de kuvvet biriktirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet. Hem kuvvetimi biriktirdim. Hemen yenileri de eğitime sokayım. Evet. İşte burada hem süvari eğittim hem kuşatma birliğimi eğittim. Ve bunu da aldım. Bu arada ikinci günden de yeni şeyler alınmış. Kıtalarımın gücünü artırmam dolayısıyla toplamda. Ve oturum açma dolayısıyla da bunları almışım. Ve alan toplamadan da bunu almışım. Çok güzel. Ve dördüncü günde arkadaşlar hepsini bunu da anlattım. Beşinci gün kilitli hala. Şimdi yolculuk anılarına basıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü günde nasıl yapıldığını size gösterdim. Ve gördüğünüz gibi altın kızak köşkümü hemen buluyorum. İşte burada. Ve gördüğünüz gibi 258 tane kardan adam yapmışım. Ve sadece 9 balon. Gerisini arkadaşlar mücevherle alıp şimdi köşküme kavuşacağım. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Allah Allah, yine itaatçılıktan da bir şey kazanmışım. Evet. Noel yolculuğuna basıyorum. Aa, daha 75 tane kar tanem var. Onları da ileteyim. Onlar da kardan adam yapıyor. Bir sürü kardan adam olacak. Oley. Çok mutluyum, çok.
Bayağı yapmışım arkadaşlar. Kardan adam ne kadar güzel bir şey değil mi? Ve arkadaşlar balon kazanmak etkinlikte 100 balon çok ihtimal veremiyorum mücevher alınacağını, mümkün değil. O nedenle arkadaşlar şimdi mücevherlerimi harcayacağım. Ve 100 tane balon ihtiyacım var. Ve de 100 tane balon eksi 9 ne yapar? 91 balon. 91 çarpı 100, 9100 mücevher harcayacağım arkadaşlar. Çünkü artık bekleyemeyeceğim. Kusura bakmayın. Ve alıyorum. Şöyle onaylıyorum. Aldım. Ki zaten şurada görüyorsunuz. Geri basalım. Evet, satın almaya devam ediyorum. Hızlı hızlı basayım ben yine. Evet. Gelsin balonlarım. Ne kadar harika değil mi? Evet, 100 olmak üzere. Alıyorum, alıyorum. Bir durayım. Şimdi yavaş basayım çünkü fazla dalmak istemiyorum. 1, 2, 99 ve 100. Saymadı sanırım. O da. Çok hızlı bastığım için kendine yeni geliyor. Evet. Bir tane daha basıyorum arkadaşlar. Ve 100. Ve arkadaşlar şimdi 100 balonum var ve 335 tane karton adamım var. Ve 335, 100'e 100 ve kalıcı altın kızak köşkü. Süperim değil mi arkadaşlar? Ve işte o beklediğiniz an, işte benim sevinçle karşılamaya hazır olduğum an ve kullana basıyorum arkadaşlar. Ve ne diyor? Altın kızak köşkü aldı. Hatta ve hatta şu anda istediğim dekorasyonu da alabiliyorum. Onu da alayım yolda, yani almaya başlamışken. Ve bunu da kazandım. Ne kadar güzel. Ve arkadaşlar bunun üstüne ben size gösterdiğim şu Osiris finallerindeki dekorasyonu da almak istiyorum. Çünkü bayağı bir dekorasyonum olsun istiyorum. Ve dükkana basıyorum. Güç tahtına basıyorum. Bir güç tahtı aldın. Onu inşa etmek için hemen dekoratif bina sayfasına git. Şimdi şehrime dönme zamanı.
Evet arkadaşlar, kapatıyoruz her yeri ve şehrime dönüyorum. Bakın yardım eli burada da çıkıyor. O da müttefiklerine yardım et olayı var. Evet, şimdi arkadaşlar belediye binama gidiyorum. Ve yeni skinim, yani altın kızak köşküm burada beni bekliyor. Evet, çok tatlı. Arkadaşlar her köşkün kendine ait özellikleri var. Bunun özel nitelikleri ise süvari sağlığına %5 ekliyorken okçu sağlığına %5 çalıyor. Yani süvari birliklerim genel olarak bu köşkle beraber daha sağlıklı olacak. Ve bakın Halloween skinim de burada. Bunda piyade saldırısına %5 eklerken okçu savunmasından %5 azaltıyor arkadaşlar. Bu da hoştu. Bu da Halloween'la ilgili olarak güzel bir köşk. O, neymiş adı bir dakika? Korkunç Orman Kulübesiymiş. Bu da Hasat Köşkü. Bu vloguma Altın Kızak Köşkü yolculuğu vloguma başlarken başta gördüğünüz ve şu anda da bulunan ve şimdi değişmek üzere olan Hasat Köşkü'nde okçu saldırısına %5 eklerken piyade saldırısına %5 azaltıyordu arkadaşlar. Ve şimdi bu da basic, yani oyuna ilk girişte Roma İmparatorluğu'nu seçerseniz sizin 24. seviyedeki binanız bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar Altın Kızak Köşkümü kullana basıyorum. Evet. Muhteşemim değil mi? Bu neymiş? Zambağın güzelliği mütevazi saflığında gizlidir. Onun büyüme konusundaki rahatlığı ve izleyen gözler karşısındaki aldırışsız açışı adeta kendimize karşı samimi olmamız gerektiğini öğütler bize. Ne kadar güzel sözler değil mi? Bu ne? Evet arkadaşlar, geri dönüyorum. Şuna da basayım da kalmasın yani. Ve Altın Kızak Köşküm tüm güzelliğiyle karşınızda. Ne kadar şirin, ne kadar tatlı değil mi? Çok beğendim. Şehrimi ben dizayn ettim arkadaşlar. Köşkümün çevresinde gördüğünüz çiçekleri de ben yaptım. Evet, böyle bir evim olsun çok isterdim. Özellikle de Noel, yeni yıl dönemlerinde ne kadar temayla uyumlu bir köşk değil mi? Kızak şeklinde, üstünde karlar var. Sonra baston şekerler var. Rüzgar gülü var. Hepsi hediyeler var bakın şurada. Çok yakınlaştığım için şöyle biraz yaklaşayım. Şöyle hediyeler var bakın şuralarda. Şeker, Christmas şekerleri var arkadaşlar. Ve artık benim. Bir de dıştan bakalım. Bakın ne kadar tatlış.
Çevremde de tek ben almışım. Ne kadar tatlıyım, ne kadar şekerim, ne kadar güzelim, ne kadar özelim. Görüyorsunuz. Artık altın kızak köşküm benim arkadaşlar. Hep benim kalacak. Evet. Şimdi şehre geri döndüm arkadaşlar. Ve Halloween kazanımı başka yere taşıyacağım. Ve onun önüne aldığım dekorasyonumu ekleyeceğim. Şurada kalsın şimdilik. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyorum. Zaten 2 tane yeni şey aldın diyor. Evet. Noel yolculuğu. Kardan Adamların Noel macerası. Ve güç tahtını Osiris Ligi'nden aldı. Kan ve ateşten oluşan bir bölüm. Şunu önce alayım. Evet. Bunu ben şuraya koyayım arkadaşlar. Sergi gibi koydum dekorasyonlarımı da buraya. Sonra onları düzeltirim. Bu Osiris'te güç tahtı, bu Halloween'dan, bu da Thanksgiving Şükran Günü'nden arkadaşlar. Hepsini sergiliyorum. Ve tekrar buraya dönüyorum. Tekrar dekoratife dönüyorum arkadaşlar. Ve nereye gitti? Bitki, diğer, özel. İşte burada. Bunlar özel grubunda. Şimdi arkadaşlar Noel yolculuğu. Kardan Adamların Noel macerası alıyorum. Ve köşkümün önüne yerleştireceğim. Yerleştiriyorum. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Noel yolculuğu uçan balonun karşınızda. Biraz daha yaklaşayım. Ne kadar tatlı değil mi? Kardan adamdan oluşmuş sevimli yaratıklar da eşlik ediyor. Yani şu köşkümde yaşayıp canım sıkıldıkça da balonuma atlayıp şöyle bir şehri, hatta dünyayı turlamak ne kadar güzel hayaller değil mi arkadaşlar? İşte böyle güzellikler, oyundaki böyle güzellikler yani ne kadar imajinasyonumda geliştiriyor değil mi arkadaşlar? İşte böyle bir mutluluk. Ve altın kızak köşküme ulaştım. Şimdi 4. günümdeyim. Ama aslında arkadaşlar 3. günde ulaşmıştım. Ama önemli değil. Sizle birlikte sizle birlikte ilerlemek için hızlı hızlı yapmadım. Ve bu şekilde. Şimdi arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 5. güne devam eder miyim etmez miyim bakacağız ama hedefime ulaştım. Altın kızak köşküme ulaştım. Kavuştum. O nedenle artık bakacağız arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum ve beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni vloglarımda görüşeceğiz.